Orduların bazen varlıkları bile düşmanlarını sindirmeye yetiyor. Bu videoda sizler için dünyanın en güçlü ordularını sıraladık. Bir numarada toplam 2.2 milyon askeri personeli olan Amerika Birleşik Devletleri. Amerika'nın 2085 adet savaş uçağı bulunuyor. Buna ilave 5768 tane savaşa hazır helikopteri var. Karada ise 6289 adet tankı bulunuyor. 2 numarada ise Rusya yer alıyor. Rusya'nın ise 3 milyon askeri personeli var. Havada Amerika Birleşik Devletleri'nin yarısı kadar uçağı varken karada ise 12.950 adet, yani Amerika'dan çok çok daha fazla tankı bulunuyor. 3 numara Çin. Çin'in 2.7 milyon askeri personeli bulunuyor. Fakat toplam nüfusuyla birlikte asker gücü 752 milyona kadar çıkabilir. 4 numara 3,5 milyon askeri ile Hindistan. 5 numarada sadece 300 bin askeri bulunan Japonya. 6 numarada 2614 tankı 3,5 milyon üzerinde askeri ile Kuzey Kore. 7 numara Fransa. 8 numarada ise İngiltere yer alıyor. 9 numarada ise sürpriz bir isim 4295 tankıyla Mısır var. 10. sırada ise Brezilya bulunuyor. 2622 tank, 206 savaş uçağı, 735 bin askeri personeliyle 11. sırada Türkiye yer alıyor. Türkiye'nin hemen arkasından 12. sırada İtalya geliyor. 13. sırada ise Almanya var. Listenin devamı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz.